Aa, hangi nişana gidiyorsun?
Müsaade ederseniz bir...
Dur daha sonra hangi nişana gidiyorsun? Neyse konuşuruz.
Ya düzelteyim mi bir saniye?
Dur bir dakika dur. Dur bir dakika dur. Merak ettim. Şu gelmiş iki hafta olmuş burada çocuk. Sessiz sedasız oturuyor. Gayet güzel de kombinlerine dikkat ediyor. Nesinden haz etmiyorsun onu anlayamadım. Sesi de bak çıkmıyor, hiçbir şeye çıkmıyor, karışmıyor. Tuğçe'den bahsediyorum.
Hocam Tuğçe'nin belki bugün size sesi çıkmıyor olarak görünmüştür.
Yani
Yoksa Tuğçe burada her podyuma çıktığında beni dilinden düşürmeyen bir yarışmacı. Hatta Seray Hanım ona iki üç defa üst üste sordu. Sen Sabiha'ya ne takıntın var, senin Sabiha'ya ne takıntın var diye. Şimdi bana böyle takıntılı gelen bir insandan ben neden haz edeyim? Siz sizi sevmeyen, sizi sürekli rahatsız edip ağzına alan bir insanı sevebilir misiniz? Ben sevemem. Sevmiyorum da o yüzden.
bana sordun ama ben cevap vermeyeyim. Kendini <laughs> söylesin, Tuğçe anlatsın.
Dün ya da ondan önceki gün orada oturuyordum.
Evet.
Hiç kimseye hiçbir şey söylemedim. Beni ilgilendiren konulara sadece dahil oldum. Benimle alakalı bir konu gelişti ve ben cevap vermek için e, konuştum. Orada Sabiha'nın bir çıkışı oldu. Hatta ben podyumda sinirlen, sinirli olduğumu söyledim. Ben durup durup e, Sabiha'ya sallamıyorum ya da Sabiha'ya sarmıyorum. Ben benim sıram geldiğinde bile konuşurken bu Sabiha'ya batıyor ve e, bu yüzden birbirimize girmek durumunda kalıyoruz.
Anladım.
Yani karşılıklı sevmiyoruz.
Birbirinizden demek ki enerji almıyorsunuz. Bu olabilir. Yakında birbirinizi tanıyınca Sabiha Hanım burada hiç en yakın arkadaş yok. Belki siz de en yakın arkadaş olursunuz.
Umarım Allah
O sizin
Bir şey
yazmışsa bozar öyle bir
bileceğiniz bir şey.
soracağım.
şeyi.
Ben yoktum da sordu mu konsepti kimle?
Yok, şimdi geliyorum.
Ha.
Şimdi geliyorum. Tamam. Kimin nişanına gidiyorsun çocuğum?
Hocam ben kimsenin nişanına gitmiyorum. Bu sefer gerçekten konseptime de uygun giyindiğimi düşünüyorum.
Sen düşünüyorsun.
Ee, kendi, çünkü araştırdığımda bunlar hep böyle giyilen şeyler vardı.
Tamam. Peki yani.
Ben bir
Kişiyi bir söyle de.
Burak Özçivit'in galasında ödül, tö- ödül törenine gidiyorum. Ödül alacak. Ben
Galası mı ödül töreni mi?
Burası galası mı ödül töreni mi?
ödül töreni, ödül törenine gidiyorum. Orada ben de bir ünlüyüm.
Ödül alacağın.
Davet etmiş. Ben de orada tanışacağım.
Yani Sabiha olarak
Ben ödül almayacağım. O ödül alacak. Onun ödül törenine gidiyorum.
beraber mi gidiyorsunuz?
Hayır, o orada işte onunla tanışacağım orada. İzlemeye gidiyorum.
<laughs> Ay çok tatlısınız ya.
O.
Hayır bir de ben... Şimdi bak,
Çok geriliyorum hocam şu şeyden, konsept mevzusundan.
Burak'ın ödül aldığı törenlerde ben de oldum da onun için böyle tam gerçeğini öğrenmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü Burak da benim ajansımdan on yedi yaşındayken babasıyla benim ajansa gelip bugünlere gelmiştir.
Kendisini çok seviyorum, evet.
Çok takdir ederim. O da vefalılardan, çok sevdiğim çocuklardan biridir. Burak'ım, Fahriyeciğim, sevgiler sizlerin ikinize de, hep Allah mutlu etsin diyorum.
Evet, ben de ikisini de çok seviyorum. Hmm.
Biraz fazla geldi.
Konsept olarak gala demiş e, aslında şeyde.
Gala. Gala başka.
Gala ödül töreni işte dedim.
Hayır bak, gala film, bir filmi Yayınlanır,
Hayatım gala başka bir şey. Bak.
Ön gösterimi.
bir filmi çıkar. O filmin galası olur ilk gece.
Sen hiç evet ödül galası diye bir şey duydunuz mu?
Duymadım.
Hayır hayır tamam.
Yani bak araştırdım diyorsun.
Filmin ön gösterimi olur veya ödül töreni olur.
Herkes böyle giyiyor diyorsun. Gala ile ödül töreninin farkı nedir?
Tamam işte sonradan zaten gala o sürekli ağzıma dolandığı için sonrasında zaten dış sese de bunun düzeltimini yaptım. Ben ödül törenine gidiyorum diye tekrar.
Galaya da gidebilirsin, ödül törenine de gide- gidebilirsin ama ikisi aynı anda olmaz.
Tamam yok işte evet ben orada işte orayı karıştırdıktan sonra sonra dedim ki gala yok ödül törenine gidiyorum dedim.
Ya belki Burak önce filmi oynayacak, galaya gidecekler. Oradan sonra belki hemen anında bir saat sonra
Oradan gidip ödül mü alacak?
O dakikada ödül alacak diyorsun.
o, o dakikada ödül alacak. Bizim programda her şey mümkün ya, niye olmasın?
Uzaya çıktı kız Rabia nerede uzaya çıktı yani.
Değil mi? Tabii.
Şimdi tabii galalarda da galalar için aşırı aşırı fazladır. Abi gittiğim zaman görmüyor muyum böyle hanımefendiler? Tabii ki görüyorum. Herkesin kendi tercihi.
Ben fazlayı seviyorum biraz.
Ee, ödül törenlerinde de ödül alacak kişiyi her zaman böyle şık görmüşümdür. Ama gelen davetler de şık, neden olmasın diye düşünüyorum. Onun için bu gördüklerim şeklinde ama gala olarak düşünmeyeyim seni de bari ödül törenine git.
Ödül töreni zaten.
Bari sen de ödül almış ol hadi.
Yoksa gidip de hani izlemeye gidiyorsa biraz fazla.
İzlemeye, izlemeye fazla ama gidebilirsin. Çok gördük hepimiz, arkadaşlarımla gördük. Kim isteyen istediği gibi giyinir ama o giyimin de bir dozajı vardır diye düşünüyorum ben kendi kendime. Evet, fiyatlarından da bahset kızım, onları da bitirelim geçsin.
Ee, ayakkabılarım e, yüz doksan T L'ydi, hediye aldım. Abiyem üç yüz doksan beş T L'ydi, üç yüz altmış T L'ye aldım. Çantam hediye. Takılarım da yirmi T L, yirmi beş T L.
Bu kadar mı güzel olur bu üstünde abiyen? Dön bakayım şöyle bir. Çok yakışmış bir kere.
Teşekkür ederim.
Abiyen çok yakışmış. Hatta sen galaya da git böyle. Rabia ver derini üstüne, ver deri üstüne. Keşke ayağına da bir de spor ayakkabı çekeydin. Al sırtına.
Veya e, dün müydü sen bir postal giymiştin ya uzun böyle hani.
Veya bravo.
Ha, dün değil, ondan önceki.
Evvelki gün deri bir parçalı elbisenin içine.
Bravo. Bravo.
Snob etmek öyle olur.
Bravo. Ve edebilirdi, bu kıyafeti kırabilirdin.
Kırmak istemedim.
Bak bunu da sakın unutma bir dahaki.
Hı hı.
Öğrenmiş oldun. Ya bunu böyle galaya da git. Ee, ödül törenine de git. Canım Burak'cığımı da seyret. Fahriye'yi de görürsün, önde oturuyordur.
Evet.
Belki ufaklığı da getirmişlerdir ama getirmezler oraya.
Ay çok tatlılar.
Kalabalığa sokmazlar hele bu pandemi
Getirmezler.
Biri şey yazmış çocuk doğduğunda, ya bebek dediğin sevimli olur.
döneminde.
Bu bildiğin yakışıklı.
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 Evet, çok
<laughs> Ay
Doğru.
yakışıklı ama bayağı karizma
maşallah, Allah
Çok yakışıklı bir
olarak
nazarlardan
bebek.
doğmuş.
saklasın inşallah.
Çocuklar açıkçası Burak on yedi yaşında babasıyla ajansa geldiğinde, tabii mankenlik de o zaman, dedim bu çocuk artist olmalı.
Sempatik.
Çizilmiş bir surat maşallah.
Öyle.
Evet evet, çok yakışıklı.
Şimdi büyüyünce yaş iyice de oturdu. Bir de çok iyi huylu, çok beyefendidir. Her zaman da söylerim.
Çok yakışıyorlar bir de.
Canımdır o benim. Allah da mutlu etsin. Çok yakışıyorlar.
Amin.
Amin.
Fahriye'yi ondan tanırım. Çok iyi tanımadığım için yorum yapamam ama Burak canım oğlum benim. Evet bak ne kadar hoş duruyorsun şu anda. Demin de yapmıştık Kemal, beğenmiştim.
Evet evet.
Gülşah'ım bulamadım. <laughs>
Olağanüstü gözüküyorsun.
Ya uzun zaman olmuştu bunu sizden duymayalı.
Kemal.
Ben bu tarz konseptlerde senin abiyeye sığınmandan çok sıkıldım.
Abiye sığınmıyorum ki ben.
Abiyeye sığınıyorsun. Ee, müstakbel en yakın arkadaşının müstakbel eşiyle tanışmaya giderken de kıpkırmızı bir abiye giymişti.
Konsept yap...
Etrafına bir bak. Bir bak.
On...
Herkes biriyle tanışmaya gidiyor. Hangisi abiye? Sana bir son bir cümle kuruyorum.
Dikkat ederim bundan sonra Kemal Bey.
Bir daha bu tarz konseptlerde durduk yere yapılan bir konsepte abiyeye sığınırsan benden alacağım puan birdir. Şık görünüyorsun, havalı görünüyorsun, evet beğendim. Ama bu senin son abiyeye sığınışın olsun. Cumaları verdiğimiz o enteresan konseptler dışında bu hafta içi giyim, abiye giyinmelere karşıyım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Müthiş görünüyorsun. Bayıldım. Bir elbise bu kadar mı yakışır bir insana? Dön bakayım kendi etrafına. Balık kız gibi olmuşsun. O kadar. Uğurkan her şeyi söylediği için
<laughs> Hemen puana geçiyorum. Çok fazla konuştunuz. Onun için hemen ben konuşmadan puana geçeyim.
biz sadece tek kelime bundan söylüyorum.
Beş.
Teşekkür ederim hocam.
Beş.
Teşekkür ederim Gülşah Hanım.
Dört.
Teşekkürler.
Yıldızlı beş.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, seni uğurluyoruz ve Dilara geliyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şu saçlarını al bakayım bir öne. Şöyle bir yaldır yaldır gelmiştin.